Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 1 Ekim Cuma İstanbul At Yarışı tahminlerini vereceğim. İstanbul'a geçmeden arkadaşlar kısaca bir İzmir analizlerine bir bakalım. İzmir'de gün üzerinde başarılıydık arkadaşlar. Birinci altılı ganyanımız 5'te kaldı. İkinci altılı ganyanımızı isabet etti. Yakalayanlara hayırlı uğurlu olsun diyelim. Faydamız olduysa ne mutlu bize arkadaşlar. Birinci koşuyla başlayalım. 3 numara Sökmez Han geldi. Sizlere önerdik. İkinci koşuda King Mars alternatif bankomuzdu. Üçüncü ayakta Özgürce bank olarak önerdik arkadaşlar. Biz burada yaptık. Nevzat Avcı'nın kurban olduk arkadaşlar. Şarkız geldi. Dördüncü ayakta 2 numara Wolfes geldi. Sizlere önerdik. Burada Prenses Özgür geldi 6 numara. Sizlere önerdik. 6. koşuda Bestekar Kurgu Bankomuzdu. Önerdik. Burada 7. koşuda 8 numara Narayama alternatif bank olarak sizlere önerdik. 8 numara geldi. Alternatif bankomuzdu. 8. koşuda 6 numara Thunderjet alternatif bankomuzdu. 6 numara geldi. Son ayakta Empirsan'ı bank olarak önerdik. Yanında 5 numara Güvenimsin, 2 numara Yayan ve 8 numara Şirinoğlu'nu söyledik. 4 at içerisinde önerdik. Faydamız olduysa ne mutlu bize arkadaşlar. Yani şöyle kısaca bir iş yaparız arkadaşlar. İkinci altılı ayağın üzerinde 1, 2, 3, 4 tane bank önerdik. 3 tanesi geldi, bir tanesi gelmedi arkadaşlar. Yanına bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar emeğe saygı diğer kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar yarın İstanbul'da gün üzerinde 10 koşulu bir program vardır. Saat 5'e çeyrek kala birinci koşuyla birinci altılı ganyan, saat 7'de 5. koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım. Şartlı 1, 3 yaşlı Araplar 1200 metre çiğim.
Buraya 12 tane tayımız ilk kez koşacak. Ayakları yere düz basın diyelim arkadaşlar. Burada ilk atım 2 numara Eğirmen Gökhan Gökçe'yle. Daha sonra 4 numara Can Oğulcan Mehmet Akyavuz'la. Orta ölçekli kupalar için bu iki at yeterlidir arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız 12 numara Gülsüm Sultan, 8 numara Koçum, 9 numara Özkan, 10 numara Yavuz Keyf ve 3 numara Büyük Sarraf. Arkadaşlar orta ölçekli kupalar için 2, 4. Bu önerdiğim 5 at büyük oynayan arkadaşlarımız için. Arkadaşlar saat 5'i çeyrek geçe ikinci koşu şartlı 4, 4'te yukarı Araplar 1500 metre sentetik. Bu da 4 numara Karaçelik bankodur arkadaşlar. Bu da 23 gün evvel koştuğunda da ekürü koşuyordu. Sizlere banko olarak önerdim. Yarın da bende bankodur arkadaşlar. Saat 6'ya çeyrek kala 3. koşu şartlı 5, 2 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik. Burada ilk atım 1 numara Gökhan Babam. Daha sonra 4 numara Kasu. Daha sonra 3 numara Enter Donat. 3 atla geçtik arkadaşlar. Saat 6.30'da 4. koşu satış 2, 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çim. Burada ilk atım 3 numara Tibadubu. Daha sonra 4 numara Varplev. 2 numara Adasuyu. Daha sonrasında da A çekelim arkadaşlar. Satışlı A çekelim. Arkadaşlar saat 7'de 5. koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Şartlı 1, 3 yaş Araplar 1200 metre çim. Bu ilk atım 12 tane yeni temiz koşacak. Ayakları yere düz basın diyelim arkadaşlar. İlk atım 7 numara Renk. Daha sonra 9 numara Şimşek Efe. 4 numara İleride Sürmeli. 2 numara Göğünoğlu. Ve 3 numara Güldağı. 3 numarayla 12 numara Ekülü'dür arkadaşlar. Arkadaşlar saat 7.30'da 6. koşu 1. altılı ganyan son ayağıdır. Handikap 15. 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre sentetik. İlk atım 9 numara Strawberry Girl. Daha sonra 8 numara Yellow Stone. Arkadaşlar orta ölçekli kupalar için bu iki at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 5 numara Mystic Star, 7 numara Mr. Focus, 11 numara Filandos, 2 numara Koca Seyit, 3 numara Bucu ve 4 numara Greyhound. Daha sonrasında da isteyen arkadaşlarımız A çekebilir. Yalnız önceliğimiz arkadaşlar 8-9. Orta ölçekli kupular için ben kendi kupumda 8-9 geçeceğim arkadaşlar. Önerdiğim atlar büyük oynayan arkadaşlarımız içindir arkadaşlar. Saat 8'de 7. koşu grup 2 4 yaşlı Araplar 1900 metre çim. Burada 9 numara Gül Atmi bankodur arkadaşlar. Saat 8.30'da 8. koşu kısa vade 8 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre çim. Buraya atım 5 numara Egrus Rock. Daha sonra 1 numara Ardaşa. Orta ölçekli kupular için bu iki at yeterlidir arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız 4 numara Yaman Bey ve 2 numara Azmantur'u dahil edebilir. Saat 9'da 9. koşu şartlı 4 3 yaşlı İngilizler 2400 metre çim. Buraya atım 2 numara Hyperloop, daha sonra 3 numara Luceza ve 1 numara Firechild'i. Arkadaşlar orta ölçekli kupular için bu 3 at yeterlidir. Daha sonrasında da 8'e kadar gideceğiz. 8 numara Baron Streak, 7 numara Yiğido, 6 numara Avator, 5 numara Mogavo ve 4 numara Moda. Önceliğimiz arkadaşlar 2, 3, 1. Daha sonrasında da 8'e kadar gideceğiz arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız 3 atı bende alsınlar. Önerdiğim 5 atı da at alabilirler arkadaşlar. Saat 9.30'da 10. koşu 2. altılı ganyanın son ayağıdır. Şartlı 1, 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim. 12 tane yeni tayımız ilk kez koşacak. Ayaklar yere düz bastı diyelim arkadaşlar. Buraya atım 11 numara Fıstıkçar. Daha sonra 1 numara Avşar. 2 numara Berk Timur. 3 numara Bay Becerik. Orta ölçekli kupular için bu 4 at yeterlidir arkadaşlar. Daha sonra 5 numara Sarış Bey'i, 6 numara Tekford Star ve 7 numara Temel Khan. Yani orta ölçekli kupular için 4 at söyledik. Büyük oynayan arkadaşlarımız da 5, 6, 7'yi de dahil edebilirler arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle kısaca bir analiz yapsak. Burada orta ölçekli kupalar için 4 at söyledik. Buraya 3 at söyledik arkadaşlar. 2 at söyledik orta ölçekli kupalar için. Gülat bir banko dedik. Önceliğimiz 8-9 arkadaşlar. Buraya 5 at önerdik arkadaşlar. Burayı H yaptık arkadaşlar. Satış koşulları arkadaşlar. Buraya 3 at önerdik. 4 numara Karaçelik banko dedik. 2, 4, daha sonrasında da 5 at daha önerdik rakip olarak. Orta ölçekli kupalar için 2, 4 dedik. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim faydamız olur. Umut ederim başarılı oluruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar.